Bir insan bir yazıyla gayrimüslim olduğunu belirtse veya kendisini kesin gayrimüslim olarak belirtme alameti olan bir eylem, bir fiil yapsa, daha sonra da ben bu işi şaka olarak yaptım dese, bu noktada din dairesinden çıkar mı?
Elbette bu gibi işlemler ciddi anlamda tehlikeli durum. Çünkü her şeyden önce şaka yolla dahi yapması bir hafife alma vardır. Dini şiar olan bir meseleyi hafife almak veya küfür alametini, tabi orada hafife aldığı şey küfür alameti midir, İslam'a hassasiyet midir? Bu da biraz göreceli olarak değişebilir. Bu sebepten dolayı böyle yapmak insanı küfre sokar deriz. Ama bunu yapan kimseye sen kafir olduğun şeklinde bir tekfirde bulunmak, bu da doğru bir şey değil. O yüzden bu tarzdaki şakaların yapılmasını engellemek lazım. Bu doğru bir şey değildir diyerek insanları bu noktada uyarmak lazım. Ama biri yapmışsa da o kişiye direktmen sen kafir olduğun deme yerine yanlış bir şey yaptın, tehlikeli bir şey yaptın. Bu bağlamda hem imanını tazele hem de nikahını tazele demekte fayda vardır.
Peki hocam. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.